Günümüzde reklam kampanyaları akılda kalıcı ve yaratıcı görsellerle desteklenmeyip sırf maddi kazanç sağlamak için yapıldığı zaman başarılı olamamaktadır. İnsanlara bazı konularda farkındalık aşılayabilmek için dikkatlerini çekebilecek görsellerden faydalanmanın önemi büyüktür. Şimdi siz değerli takipçilerimiz için derlediğimiz 10 birbirinden etkileyici sosyal mesaj içeren afişleri aktaracağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Cinsel saldırganlar. Teknolojinin gün geçtikçe gelişmesiyle birlikte elektronik aletlerin kullanım yaşı da bir hayli düşmektedir. Artık her yaştan bireyin telefon, tablet, bilgisayar gibi elektronik aletlerle tüm günlerini geçirdiklerini görmekteyiz. Teknolojinin beraberinde getirdiği pek çok avantajın yanında tehdit oluşturabilecek dezavantajları da mevcuttur. Bunların biri de afişte görüldüğü üzere internet ortamında çocuklara yönelik cinsel saldırılardır. Sansür zihni yanlış yönlendirir. Bu afişe ilk baktığınızda samimi bir selamlaşmadan başka bir şey görülmediği konusunda hemfikir olduğumuzu varsayıyoruz. Ancak bir de sansürlü haline baktığınızda ise zihnimizin direkt olarak sansüre yoğunlaştığını ve afişte görülmesi istenmeyen bir durum olduğu kanısına varıyoruz. Bu gibi durumların izlediğimiz dizi, film ve televizyon programlarında da karşımıza sık sık çıktığını görüyoruz. Aslında dikkatimizi bile çekemeyecek durumların gözümüze sokulmaya çalışır gibi sansürlendiğinde farkındalık yarattığını biliyoruz. Bu da sansürün aslında amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını bir kez daha düşünmemize neden olmuyor mu sizce de? Evsizler için önceki gün bir sonraki günden farksızdır. Dışarı çıktığımız her gün maalesef ki evsiz insanlar görürüz. Günümüzde hali hazırda yaşamın çok pahalı olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda evsiz insanlar için yaşam faaliyetlerini yerine getirebilmenin ne kadar zor olduğunun farkına varabiliriz. Bu afişte evsiz insanların en temel ihtiyaç olan beslenme zorluklarına dikkat çekilmiştir. Organ bağışı ile ölümsüz olmak. Bu afişe baktığınızda içinizde anlatamayacağınız bir duygu oluşuyor mu? Bildiğiniz gibi binlerce insan hayatının devam edebilmesi için organ nakli bekliyor. Hayata gözlerimizi yumduğumuz anda başka insanların hayatlarını kurtarma düşüncesi aslında organ bağışının ne kadar da önemli olduğunu bizlere anlatıyor. Organ bağışı ile farklı farklı insanlarda hayat bulabilmek ve ölümsüz olmak düşüncesi eşsiz bir duygu yaşatmıyor mu sizce de? Unutmayalım ki o bağışı bekleyen kişiler bizler de olabiliriz.
Farklı sahip, aynı köpek. Afişe bakıldığında bir köpeğin iki farklı halini görüyoruz. Farklı sahiplerde ve farklı koşullarda yaşamış bu köpeğin aynı köpek olduğuna inanmak zor geliyor olabilir. Ancak maalesef aynı köpeği görmektesiniz. Hayvanların hepimiz için ne kadar önemli olduğunu ve onlara nasıl davranmamız gerektiğini söylememize gerek yoktur diye umuyoruz. En azından öncelikle bu sıcak günlerde onlar için kapılarımızın önüne bir tas su koyabiliriz. Teninizin rengi geleceğinize yön vermemeli. Tarih boyunca süregelen ayrımcılık konularından biri de ırkçılıktır. İnsanlar ten rengine göre, dinine göre, yaşayış tarzına göre ve diğer başka sebeplerden ötürü başkalaştırılmış ve dışlanmışlardır. İnsanı insan olduğu için sevmek yerine hep bir farklılık aranmaya çalışılmıştır. Bu afişe bakıldığında ise ırkçılığa dikkat çekilmiştir. Geleceğimize başardıklarımız, iyiliklerimiz, kısacası insanlığımız yön vermelidir. Ten rengimiz değil. Peki, siz değerli takipçilerimizin bu konu hakkındaki düşünceleri nelerdir? Bizlere yorum olarak bunları bildirebilirsiniz. Annesinin gözlerini almış. Bu afişe baktığınızda ilk olarak küçük bir çocuğun şiddete maruz kaldığını görebilirsiniz. Ancak farkındalık yaratılmak istenen konu aslında kadınların şiddete maruz bırakılmasıdır. Her gün haberlerde karşımıza çıkan kadına şiddetin tamamen bitmesi gerekirken aksine her geçen gün arttığını görüyoruz. Unutmayalım ki annelerimiz de birer kadındır. Kadına şiddete sonuna kadar karşıyız. Dünya kuruyor. Üzerinde oturduğumuz çimlerin, içimize çektiğimiz havanın, her yıl yaşadığımız 4 mevsimin yok olma tehlikesi altında olduğunu biliyor musunuz? Dünya ısınıyor ve bu afişin bize anlatmak istediği aslında tam da bu. Kendimiz için bir şeyler yapmak içimizden gelmiyorsa çocuklarımız için dünyayı korumalıyız. Onların da güzel bir dünyada yaşamaya hakları yok mu sizce? Araba kullanırken onunla konuşmayın. Araba kullanmanın tüm dikkatin verilmesi gereken bir iş olduğunu hepimiz biliyoruz. Ani bir dikkat dağınıklığında yaşanabilecek kazaların önüne geçebilmek için araba kullanırken cep telefonuyla konuşmayın. Aslında gündelik hayatta sık sık gördüğümüz ve artık oldukça normal karşılanan bu durumun afişe bakıldığında ne kadar da önemli olduğunu sizler de düşünmüyor musunuz? Sen bir taslak değilsin. Anoreksiye hayır de.
Bu afişte dikkat çekilmek istenen konu ise zayıflama hastalığıdır. Özellikle genç kızlarda görülen bu hastalık kendi bedeninden rahatsız olan ve başkaları gibi olma isteğinden kaynaklanmaktadır. Genç kızların bu sebeple yediklerini kusmak, açlık diyeti yapmak gibi farklı şekillerde gerçekleştirdikleri bu yöntemler psikolojik ve fizyolojik pek çok ciddi rahatsızlığı beraberinde getirmektedir. Kendinizi sevin, sağlıklı yaşayın ve emin olun daha kalıcı ve güzel sonuçlar alabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Siz bu sosyal mesaj içeren afişler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce en etkileyici afiş hangisi? Düşünceleriniz bizim için çok önemli. Lütfen düşüncelerinizi aşağıdan yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.